O biraz önceki o şefaat ya Resulallah demek hakkında bir iki şey <clears throat> söyleyelim.
Şefaat ya Resulallah konusuyla ilgili.
Şimdi her namazımızda Fatiha suresini okuyoruz. Fatihasız namaz olmaz. Fatiha'nın Maliki Yevmiddin kısmı bu sorunun cevabı aslında. Din gününün tek sahibi olan Allah diyoruz. Din günü nedir? Bu ifadeyi Allah İnfitar suresinin sonunda açıklıyor. Diyor ki وَمَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. O din günü nedir bilir misin? ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Gerçekten bilir misin o din günü nedir? يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ. O gün, yani din günü, hiç kimsenin hiç kimse için bir şey yapamayacağı gündür. Bütün emrin sadece Allah'a ait olduğu tek gündür. Yani ait olmayan, yani kendisinde herhangi bir yetki bulunmayan kişiye, kişilere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da dahildir. Ondan yetkisi dışında bir şey istemek
Akıl kârı değil.
boştur.
Akıl kârı değil, evet.
Yani her namazda okuduğumuz Maliki Yevmiddin bunun tamamen cevabıdır.